Yamaç oldum ben, yamaç oldum.
Güzel olmuş, güzel.
Güzel.
Aliço'm sen de iyileştin değil mi?
İyiyim, iyiyim.
İyileşti ya, iyileşti. Evime gideceğim diye tutturdu. Yamaç abisinden izin almaya gelmiş.
İnsanın evi gibi yok değil mi Aliço'm? İyi sen otur o zaman, abiler şimdi gelir. Gel.
Allah'a çok şükür ya Rabbi. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk Medet. Abim. Ya tamam Medet, müebbetten dönmedik. Bir gece nazarette kaldık hadi.
Azer gelmedi değil mi?
Yok abi, bekliyoruz daha.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Eyvallah, eyvallah.
Geçmiş olsun. Buyur. Bu senin için.
Yani yolda Yamaç'a da söyledim. Bence böyle bir şeye gerek yoktu ama babam uygun gördüyse.
Senin için değer.
Eyvallah abi, eyvallah.
Ne oldu? Niye yüzün düştü?
Birincisi ben bir şey yapmadım. Böyle bir şeye gerek yoktu. Ama daha önemlisi bu para sahte.
Ne?
Bak.
Ben senin timsah gibi o...
Ya Yamaç hadi bunlar cahil.
Lan oğlum bir ağzının ayarı olsun lan.
Yok ya öyle demek istemedim. <laughs> Sen okumuş adamsın ya. Nasıl düştünüz bu tongaya?
Bir dur Salih ya, bir dur.
Abi.
Ha?
Ya bunu versek anlar mı ki?
Ya Medet bu gece anlamasa yarın sabah anlar.
Bende para var.
Arayalım gelme diyelim diyeceğim ama.
Ha oldu. Hatta bugün git. Yarın gel dersin.
Bende para var.
Yok bitti bu iş ya. Dönüşü yok.
Koçovalılar. Bende para var.
Ah be Aliço'm. Sende ne kadar para olacak ki?
4.998.870.
Yuh. Nereden buldun bu kabarayı?
Çöpten.
Hadi.
Hadi Aliço, acelemiz var hadi. Ne oldu?
Gelmeyeceğim ben. Gelmesem ben gelmesem.
Olmaz Aliço, bırakmam seni. Hadi.
Dur, tamam. Ben kalayım Aliço'yla. Sen git abi.
Aman diyeyim Kemal. Aman gözünü seveyim. Hiçbir şey olmayacak.
Tamam abi sen merak etme. Al bunu. Hadi Aliço.